Assault sınıfı öncü olarak da adlandırabileceğimiz skill ve perkleriyle birlikte objektiflere saldırı konusunda ve cephe savaşlarındaki en efektif classlarındandır. En ayırıcı özelliklerinden birisi de iki adet primary silah yani tüfek taşıyabilmenizdir. Bu sınıfın imza ekipmanı Adrenaline Injector. Kullanıldığında koşu hızınızı arttırır, patlayıcı ve yanıcı bombalardan alınan hasarı azaltır. Aynı zamanda görüşünüzü engelleyen flash ve hareket kabiliyetinizi düşüren stun grenade'lere karşı da dayanıklılık sağlar. İmza silah ve Assault Rifle Proficiency yani Assault silahları uzmanlığı. Assault Rifle'ları kullanırken silahımızı çekme hızımız çok daha hızlı olur. Yani bir iki üç tuşlarına basıp farklı silahlara geçtikten sonra tekrar bire basıp Assault Rifle'ı seçtiğinizde geçişi daha hızlı olur. Ayrıca koşunuzu bitirdikten sonra da silah ateş etmeye daha hızlı bir şekilde hazır hale gelir. İmza özellik Mission Focus. Yakınınızdaki squad üyeleri objektiflerle ilgili daha hızlı aksiyon alırlar. Rush modundaki M COM'ların üzerine bomba yerleştirme veya bomba çözme, Battle Royale modunda respawn kulelerini capture'lama ve squad üyelerinizin üzerinizde redeploylama eylemleri daha hızlı gerçekleşir. Aktif yetenek Rally Squad. Siz ve yakınınızdaki squad oyuncularının geçici adrenalin rush efekti kazanmasını sağlar. Ve sadece sizin üzerinizde etkili olacak şekilde de kill aldığınızda efektin etkisi uzar. Breacher Training Pad'deki perkler. Extra Grenades. Fazladan bir adet bomba taşımanızı sağlar. Agile Shooter. Silahınızla ateş ederken geri tepme sebebiyle gelen hareket hızı azalmasını yarıya indirir. Unrelenting Reload. S S yirmi altı gibi yakıcı mermi atan pompalı tüfeklerde, bomba ve breaching mühimmatı atan launcher silahlarında yüzde on beş daha hızlı mermi değiştirme sağlar. Frontliner Training Pad'indeki perkler. Adrenaline Rush. Sizin veya Deploy Beacon'ınızın üzerinde spawnlanan squad oyuncularının iki saniyeliğine Adrenaline Rush efekti kazanmasını sağlar. Soft Landing. Yüksek yerlerden zıpladığınızda düşmenin verdiği hasarı ve etkileri azaltır. Quick Recovery. Pasif can yenilemeniz yüzde elli daha hızlı başlar ve yüzde elli daha fazla can kazanmanızı sağlar. Gadgets, ekipmanlar. Assault Ladder. Taşınabilir merdiven köprü. Herhangi bir zemine tırmanma, binalara üst katlardan sızma veya iki çıta arasında köprü amaçlı kullanılabilen çok amaçlı bir ekipman. X doksan beş Breaching. Sızma ve saldırı için kapalı alanlarda kullanılabilen bir ekipman. Dışarıdan duvara atıldığında duvarı delerek odanın içine flashbang yani görüşü engelleyici bir bomba atar. Bu sayede sızma ve saldırı girişimlerinizin başarısını yükseltmenizi sağlar. M üç yüz yirmi A bir H E. M üç yüz yirmi bir launcher yani bomba fırlatıcı ekipman olarak çalışır. H E ise fırlattığı mühimmatın türüdür. H E yani High Explosive anlamına gelen yüksek patlayıcı etkisine sahip mühimmat türüdür. M üç yüz yirmi A bir termal. Termal yani yakıcı türde olan bombalardan atar. Deploy Beacon, Spawn Beacon. Taşınabilir spawn noktasıdır. Siz ve squad'daki oyuncuların bu ekipmanın üzerinde doğabilmesini sağlar. S S yirmi altı yanıcı etkiye sahip on iki gauge incendiary buckshot mermiler atar. Yani namludan çıktıktan sonra saçılarak hedefe giden mermilerden atar. Efektif menzili on metre civarıdır. Hedefe olan uzaklık on metreyi aşmaya başladığında efektifliği çok sert bir şekilde azalır. Throwable. Fırlatılabilir içerikler yani bombalar. Frag Grenade hepimizin bildiği standart el bombaları. Stun Grenade rakibinizin hareket kabiliyetini büyük ölçüde düşürür.
Koşma ve A D S yani sağ klik yaparak silahın dürbününden bakmasını kısa bir süreliğine engeller. Aynı zamanda Kill Concussive Enemies Challenge'ını yapmak için de bu bombadan etkilenmiş rakipleri öldürmeniz gerekiyor. Flash Grenade rakibin görüşünü kısa bir süreliğine kısıtlayan kör edici bombalardır. Assault sınıfıyla oynarken iki adet Primary Rifle ile oynamak isterseniz Gadget bir kısmından Carbine, D M R veya Shotgun seçenekleri altından istediğiniz silahları seçebilirsiniz. iki adet Gadget ile oynamak istiyorsanız da sol baştaki Gadget sekmesini seçerek farklı kombinasyonlarla oyun tarzınızı şekillendirebilirsiniz. Battlefield'da savaşın olmazsa olmazı ve en kritik rollerinden birisi mühendis sınıfı. İmza ekipmanı Repair Tool. Takımınızdaki araçları tamir etmek için kullanılır, düşman araçlarına ve kurulabilen yapılarına da zarar verir ve aynı zamanda silah olarak kullanarak da kill alabilirsiniz. Ayrıca Battle Royale modunda kilitli kasaları da açar. İmza silah S M G Proficiency yani S M G ustalığı. S M G'lerle oynarken çok daha iyi hipfire yani sağ klik yapmadan atış kontrolü ve yüksek isabet sağlar. İmza özellik Mechanized Infantry. Dost araçların yanındayken patlayıcılardan daha az hasar alırsınız ve araçtaki bütün kullanıcılar aracı terk ettiğinde aracın düşman tarafından ele geçirilmesini kısa bir süreliğine de engellersiniz. Class aktif yeteneği Thermal Overdrive. Repair Tool'unuz on saniyeliğine yüzde elli daha efektif çalışır. Anti-Armor Training Pad Perkleri. Extra Rocket taşıyabildiğiniz roket sayısını iki adet artırır. Launcher Proficiency. Roket launcherlarınız yüzde on beş daha hızlı dolum yapar. Devastating Impact. Düşman araçlarına hasar vermek tamir efektifliğini on saniyeliğine yüzde elli azaltır. Yani rakip engineer'lar tarafından tamir efektifliği yüzde elli daha az olur. Combat Engineer Training Pad Perkleri. Gadget Fortification. Dost birimlerin ekipmanlarını tamir etmek ekipmanların maksimum canını yükseltir. Overheat Control. Ekipmanlarınızın ve kullandığınız araçların silahları yüzde elli daha yavaş ısınır. Vehicle Regeneration. İçinde bulunduğunuz araç kritik hasar seviyesine geldiğinde otomatik olarak canını yenilemeye başlar. Gadgets, ekipmanlar. M B T L A W. Anti-tank misil sistemi, hedeflediğiniz tankı ateş ettikten sonra kendi kendine hedefini takip eder ve belli bir yakınlığa ulaşınca da yükselerek araçları tepeden vurur. S L M doksan üç A. Hava araçlarına karşı kullanılan karadan havaya ateşlenen güdümlü bir füzedir. Aynı zamanda lazer ile işaretlenmiş kara hedeflerine de fırlatılabilir. R P G yedi V iki. Çarpışma ile tetiklenen yüksek patlayıcılı güdümsüz anti-tank roketleridir. M A S yüz kırk sekiz Javelin. Güdümlü anti-araç füze sistemi fırlatılmadan önce hedefe kilitlenmesi gerekir. Lazerle işaretlenmiş hava araçlarına da fırlatılabilir. Avantajı çok daha uzak mesafelerden kilitlenebilmesi ve fırlatabilmesidir. M yüz otuz altı A T Anti araç füze sistemidir. Füze ateşlendikten sonra hedeflenen tarafa T O W füzeleri gibi yönlendirilebilir. Supply Crate, zırhlı araçlar için kullanılan bir ekipmandır. Yere koyulduktan sonra yakınındaki zırhlı araçların mühimmatlarını yenilemesini sağlar. Fakat zırhlı araç bu crate'e çarparsa imha olur. M on beş mayın. Zemine yerleştirilen basınca duyarlı kara mayındır. Üzerinden araç geçtiğinde patlar. P T K M bir R mayın. Ses algılayıcı sensörleri ile araç seslerini tanır ve belli bir mesafeden havaya fırlattığı patlayıcı mühimmat araçlara tepe noktasından vurur.
E O D Bot. Kumanda ile kontrol edilen çok amaçlı bir robottur. Zırhlı araçları tamir edebilir veya patlatabilirsiniz. Rush modunda M COM'lara bomba kurabilir veya kurulu bombaları imha edebilirsiniz. Sağ klik yaptığınızda fırlattığı patlayıcılarla zırhlı araçlarınızın geçeceği güzergahtaki patlayıcıları da temizleyebilirsiniz. Aynı zamanda G tuşu ile üç adet basınca duyarlı mayın bırakabilirsiniz. M dört A bir Slam. Yere, araçlara, duvarlara ve aklınıza gelebilecek her yüzeye yerleştirilebilen bir mayın türüdür. Hareket sensörleri belli bir mesafede yakınından geçen bir araç olduğunda mayını tetikler ve yerden çok dikey zeminlerde kullanılması tavsiye edilir. Throwables, bombalar. A V Grenade, zırhlı araçlara karşı efektif olan bir el bombasıdır. Tepe noktasından saldırmak istenildiğinde yükseğe fırlatılır ve bomba minik bir paraşüt açtıktan sonra tekrar dalışa geçerek patlar. Piyadelere de karşı etkilidir. Zırhlı araçlarda yüz kırk hasar vurur. Mini Grenade, daha düşük patlama çapına sahip, daha hafif ve daha uzağa fırlatılabilen el bombalarıdır. Hafif olması sebebiyle bir adet daha fazla taşınabilir. Mühendis sınıfı ile birlikte cephenin olmazsa olmaz en efektif diğer sınıfı Support. İmza ekipman Supply Bag. Yere bırakıldığında etrafındaki oyunculara mermi, sağlık ve ekipmanlarını yenileme olanağı sağlar. Ateş altında olsanız bile can yenilemenizi sağlar. Battle Royale modunda ekipman yenilemesi sağlamaz. İmza silah. L M G Proficiency yani L M G ustalığı. Daha hızlı A D S yani sağ klik ile dürbünden bakma ve koşarken ağırlık sebebiyle hareket hızı kaybı olmaz. İmza yetenek Field Sustainment. Yakınlarınızdaki oyuncular sizinle direkt etkileşime geçerek üzerinizden E tuşuna basarak sağlık ve mühimmat paketleri alabilir. Class aktif yeteneği Restock Allies. Aktifleştirildiğinde yakınlarınızdaki dost oyunculara yere supply box atmadan on saniyeliğine sağlık ve mühimmat sağlar. Ayrıca düşen oyuncuları kaldırmanız bir nokta yedi saniye sürer. Combat Medic Training Pad perkleri. Urgent Aid. Yere düşmüş oyuncuları yüzde yirmi daha hızlı sürükler ve iki buçuk saniye daha hızlı kaldırırsınız. Bu çoğunuza defibrilatör varken neden sürükleyeyim ki diye düşünerek saçma gelebilir. Bazı durumlarda oyuncuyu düşmanın önünde ateş altındayken kaldırmak anında tekrar ölümüne sebep olacağı için daha güvenli bir yere çekmenizi gerektirir. Ve bazı medikler defibrilatör yerine daha ofansif oynamayı seçtiği için M üç yüz yirmi gibi launcherlar kullanmayı tercih edebilir. Bu perkler de daha ofansif oynamayı seçen mediklerin yine de class yeteneğini daha efektif olarak yerine getirebilmelerini sağlar. Revive Recovery. Yere düşen oyuncuları kaldırdıktan sonra pasif can yenilemesi kazandırır ve bir saniyeliğine üzerine gelen hasarlardan etkilenmez. Defense Focused. Supply Box'ınız yüzde yirmi beş daha hızlı mühimmat sağlar. G P D I S adlı patlayıcı önleme sistemi fazladan iki patlayıcıyı daha imha eder. M P A P S adlı daha büyük patlayıcıları önleyen sistemin aktif tarama ve koruma süresi beş saniye daha fazla olur. Deployable Cover ekipmanınız da yüzde on daha az hasar alır. Fire Support Training Pad perkleri. Logistics Expert. Supply Bag kullandığınızda daha hızlı mühimmat yenilemesi sağlar. Explosive Resistant. Yerde yatarken veya silahınızı herhangi bir yüzeyden destek alarak yani mount ettiğinizde ateş ederken patlayan bombalardan ve sıçrama hasarından yüzde yirmi beş daha az etkilenirsiniz. Steady Aim. Silahınızı herhangi bir yüzey üzerinden destek alarak ateş ettiğinizde silahın üzerinde daha iyi kontrol sağlarsınız. Gadgets, ekipmanlar. Defibrilatör. Yere düşen oyuncuları tekrar canlandırmanızı sağlar. G P D I S. Yere kurulduğunda tarayıcı sistemleri ile size atılan bombaları havada imha eder. Toplamda üç adet bomba imha etme kapasitesine sahiptir. M P A P S. Yere kurulduğunda tarayıcı sistemleri size doğru gelen roket, mortar ve tank shelllerini havada imha eder. M üç yüz yirmi A bir Smoke. Smoke yani duman bombası atan launcher'dır. S I C H G bir.
yirmi beş metre mesafeye kadar yanıcı bomba fırlatır. Bomba havada imha olur ve yanıcı bir bulut oluşturur. Yakınlarındaki düşmanlara hasar verir. Oluşan duman rakibinizi bir süre görmenizi ve spotlamanızı engelleyebilir. Deployable Cover. Balistik zırha sahip taşınabilir mevzi. Belirli oranda sizi mermilerden ve patlayıcı hasardan korur fakat hasar almaya devam ettikçe kırılmaya başlar. Repair Tool ile mühendisler tarafından tamir edilebilir. Supply Pouch. Takım arkadaşlarınıza belli bir mesafeden fırlatarak kullanabileceğiniz minik supply bag'lerdir. Birincil ve ikinci silahların mermilerini tamamen yeniler ve bir miktarda can yeniler. Throwables, bombalar. Smoke Grenade. Kullanıldığında düştüğü alanda duman bulutu oluşturur. Incendiary Grenade. Kullanıldığında düştüğü alanda belli bir çapta içinde bulunan her şeyi yakan bir alan oluşturur. Cephenin şahin gözü ve bir numaralı istihbaratçısı. İmza ekipman Motion Sensor. Zemine yerleştirildiğinde aktifleşen ve etrafındaki düşmanları, araçları ve ekipmanları spotlayıp minimap'te bütün takıma göstererek istihbarat sağlayan bir ekipmandır. Fakat çömelerek veya sürünerek ilerleyen düşmanları tespit edemez. İmza silah Sniper Rifle Proficiency, yani sniper uzmanlığı. Gelişmiş keskin nişancılık yetenekleriyle dürbünle rakibinizi izlerken steady aim, nefes tutma bile yapmadığınızda silahın gezinmesini minimuma düşürür. Daha iyi nefes kontrolü ile daha stabil hedefleme sağlar. Aynı zamanda atışlardan sonra mermiyi hazneye daha hızlı sürer. Passive Spotting. Düşmanlarınızı herhangi bir silahla sağ klik yaparak veya dürbünden bakarak spotlayabilmenizi sağlar. Class aktif yeteneği U A V Overwatch. Sizi altmış saniye boyunca takip eden ve yüz metre çapında tarama yaparak düşmanları spotlayan bir U A V çağırır. Sniper Training Pad perkleri. Enhanced Perception. Auto spot mesafesini yüzde otuz üç, silah dürbünü ile yapılan spotlamaların mesafesini yüzde on daha uzaktan ve daha geniş açıdan yapabilmenizi sağlar. Daha hızlı spotlama yaparsınız ve hedefinizin üzerindeki spot üç saniye daha uzun kalır. Target Acquired. Hasar verdiğiniz hedefler otomatik olarak spotlanır ve minimap'te bütün takıma gözükür. Confirmed Kill. Headshot ile öldürdüğünüz düşmanlar medikler tarafından tekrar hayata döndürülemez, direkt ölürler. Spec Ops Training Pad perkleri. Stealth Tactics. Çömeldiğinizde, süründüğünüzde ve düşmanları melee ile silahınız ile takedown yaparken daha az ses çıkartırsınız. Gadget Awareness. Yakınlardaki düşman ekipmanlarını spotlar ve minimap'te gözükmesini sağlarsınız. Fakat bu özellik koşarken çalışmaz. Low Profile. Yere yattığınızda in combat durumundan bir buçuk saniye daha hızlı çıkarsınız ve spotlanmışsanız üzerinizdeki işaretlenme yüzde otuz üç daha hızlı kalkar. Gadgets, ekipmanlar. Laser Designator. Düşman araçlarını tespit etmek ve lazerle işaretlemek için yere kurularak veya elde tutularak kullanılabilir. Aynı zamanda gözetleme, piyadelerin yerlerini tespit etme ve spotlamak için de kullanılabilir. Termal görüşlü bir kameraya sahiptir. Termal özelliği açılıp kapanılabilir ve araçlar dışında herhangi bir lokasyonda işaretleyebilirsiniz. Recon Drone. Havadan düşman piyadelerinin, araçlarının, ekipmanlarının ve patlayıcı mühimmatlarının tespitini yapıp takımınıza istihbaratını yapabilmenizi sağlayan bir ekipmandır. Sahip olduğu elektronik ateşleme sistemi ile yerleştirilen ekipmanları ve patlayıcı mühimmatları elli metre mesafeden imha edebilirsiniz. Tracer Dart. Rakibinizin araçlarını veya direkt piyadelerinin üzerine işaretleyici bir takip cihazı yerleştirmenizi sağlayan pistole benzeyen bir ekipmandır. Bu takip cihazını taşıyan araçları lazer işaretleyiciler daha hızlı işaretler ve güdümlü füzeler daha hızlı kilitlenerek ateşleme yapar. A P Mine, Claymore, parçacık efekti patlayıcıya sahip antipersonel mayındır. Yüzünün dönük olduğu kısımda önünden bir düşman geçtiğinde ateşlenir ve rakibinizi imha eder. Sniper Decoy.
Rakip sniperları kandırmak için kullanılan bir mankendir. Yakınındaysanız dürbününüzden bakarken çıkan parlamayı göstermez, onun yerine parlama mankenin üzerinde belirir ve size atış yapan rakip sniperları çok daha kolay etkisiz hale getirmenize yardımcı olur. Aynı zamanda yerleştirildiğinde hızlı bir şekilde spotlanmanıza ve minimap'te belirmenize sebep olur. C dört Explosives, yüksek patlayıcılı yerleştirilebilir ve kumanda ile patlatılabilen patlayıcılardır. Throwables, bombalar. Proximity Detector, fırlatıldığı noktada belli bir çapta bulunan rakipleri spotlar ve minimap'te işaretler. Throwing Knife, fırlatılabilen bıçaklardır. Kafadan isabette anında öldürür. Diğer bölgelere isabet halinde bir miktar hasar vererek rakibinizin on saniyeliğine can yenilemesini engeller. Klaslar ve açıklamalarıyla birlikte anlatılabilecekler bunlardı. Umarım sizin için faydalı bilgiler verebilmişimdir. Rehberi beğendiyseniz ve daha fazla içerik görmek istiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.